Yardımcı hakem Kemal Çakmak'tan e, okey alacak değerli izleyiciler. Ve şu anda okey verildi. Emniyet kuvvetleri ise süraten Karabük taraftarlarının önünde yerleşmeye çalışıyor. Ve maç başladı. Başarılar Eskişehirspor diyorum. Turan'ın hatası, Turan'ın hatası. Ceza sahasında tehlike korner. Ön direğe bir top Hakan. Kale boş. Mustafa gidiyor korner atışına. Evet değerli izleyiciler, on forma numarasıyla Mustafa Şahin Türk. Ee, yılların tecrübeli futbolcusu forvet oynatıyor. Goleye Gaziantep'te oynadı uzun süre. Kaleye bak! Şahane vurduk. Şahane vurduk. Üçüncü kornerimizi kullanıyoruz. İshak geriye çevirdi. Kafaya bak! Cüneyt. Cüneyt vurmadı. Kaleye şut. Kaleci Hakan. Faul diyor kaleci Hakan. Ve bitti. Evet, devre bitti. Devre Karabük sıfır, Eskişehirspor sıfır.
Gazeteci Ali Akyüz yanımızda. İkinci yarı ne olur Ali Bey maç?
Henüz maç ortada görünüyor. İkinci yarıda takım konsantre olabilecek mi olamayacak mı bilmiyorum ama şu anda bana göre ortada görünüyor. Herhalde böyle berabere bitecek, iş penaltılara kadar gidecek gibi geliyor bana. Yani kimin kazanacağını sahada futbolcular bilir. Biz, bizim temennimiz tabii ki Eskişehirspor'un kazanması ama hak eden kazansın bence. Kim hak ederse o kazansın. Ama dileğimiz Eskişehirspor kazansın tabii ki.
Evet değerli izleyiciler, ikinci yarı şu anda başladı. Vurabilir. Bir yan ağlarda değerli izleyiciler. Gol edenleri Önder Yılmaz. Erhan Namlı, Erhan.
Mehmet Eren. Mehmet Eren! Girdi! Girdi mi dedik? Vermedi golü. Vermedi. Harika bir pozisyon değerli izleyiciler. Kaleci İbrahim Uslu uzandı. Eli topa değdi. Top direğe çarptı. Direkten geriye kucağına geldi. Şenol'un presi. Mehmet Eren önüne aldı. Sol tarafta giriyoruz. Mehmet Eren, Mehmet Eren ceza sahasında. Mehmet Eren vurdu mu gol? Vurdu be gol mü? Hadi be! Hadi yavrum be! Mehmet Eren ikide iki yapıyordu az daha. Sinan. Tehlikeli pozisyon, aman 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 aman. Arka direk. Out. Alt pozisyon aradı kendisine. Çıktık Akif. Formasını çekiyor. Adama dönük hareket kart. Riske girmiyorlar. Hadi. Mehmet Eren sol tarafa kaçırırsa Erkan Gazi var, tamam. Evet değerli izleyiciler, dörde dört Erkan Gazi aşırma. Gole bak. Gene direk. Gene direk, gene direk, gene direk. Erkan Gazi nefis gördü. Kafa. Hücüme devam ediyoruz.
Bu ne ya, direkler, direkler, direkler ya. Direkler Karabük'te bugün ya.
Zafer kullanacak. Zafer. Direkten. Evet, bir top da onların direkten döndü değerli izleyiciler. Bir top da onlardan döndü.
Eskişehirspor ikinci Başkanı Nebi Hatipoğlu yanımızda. Bu maça yürek dayanmaz Nebi Hatipoğlu. Neler diyeceksiniz?
Vallahi gördüğünüz gibi bizim üç tane topumuz direkten döndü. Son saniyede Karabük'ün bir topu direkten döndü. İki takım da iyi oynuyor. Bu e, maç erken final diye düşünüyoruz ama benim ümidim maçı alacağız. İşte biz de heyecandan burada ne yapacağımızı şaşırdık. Uzatmaları oynuyoruz şimdi. Bu maçı alırsak şampiyonluğu yarıladık gibi bir şey olacak. İnşallah maçı alacağız. Teşekkür ederim.
Ve uzatma başladı. Ceza sahası. Mehmet Eren. Mehmet Eren. Gol geliyor. Ve geldi mi? Hayır. Çok arayacağız bu golleri.
Sanıyorum Önder vuracak. Sanıyorum Önder vuracak. Vurdu. Out. Ve Barış Şimşek bitirdi. Evet, penaltılara kaldı. Evet değerli izleyiciler, futbolcu A, kaleci Hakan'ı taraftar çağırıyor. Evet, işaret geldi. Zafer. Zafer geldi. Vurdu gol! Vurdu gol! bir sıfır. Ters köşe yaptı. Hakan buradan çıkarmıştı penaltıyı. Geldi. Vurdu gol. bir bir. İki zaferinde iki zaferinde şutları gol. Vedat, Vedat, Vedat vurdu, kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı Vedat. Hakan teselli ediyor değerli izleyiciler. Hakan teselli ediyor Vedat'ı. Vedat, Vedat, Vedat vurdu, kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı Vedat. Hakan teselli ediyor değerli izleyiciler. Hakan teselli ediyor Vedat'ı. Zafer'in penaltısı gol oldu. İkinci penaltıyı da Zafer attı. Gol kurtardı. Hakan! Hakan kurtardı Hakan. Eskişehirspor kalecisi Hakan kurtardı. Şu anda skor bir bir. Eskişehirspor bir penaltı kaçırmıştı. Hakan da kurtararak e, telafiyi sağladı. Şu anda üçüncü penaltılar atılıyor. Ramazan atış işareti geldi. Attı, vurduk. Gol! Vurdu Ramazan, gol! Tanju kullanacak. Tanju geldi. Vurdu Hakan! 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 Taraftar çıldırıyor zevkten. Çıkardı Hakan. Heyecan dorukta. Kaptan Kazım. Kaptan geldi geldi. Vurdu gol! Gol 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 Kazım. Evet değerli izleyiciler, üç bir.
Bir daha çıkarıyor hocam, bir daha.
Serkan. Serkan Koç, Kazım. Serkan. Burada orada. Bitti. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Eskişehirspor çeyrek finalde. Bitti bu iş.
Evet. Şu anda mutluluk. Tribünler seviniyor. Bitti. Şu anda sahada Karabükler yıkılmış vaziyette. Eskişehirspor taraftarlarına koşuyor. Yıkılmış vaziyette Karabük. Söylemiştik erken final diye. Evet, büyük bir mutluluk tablosu değerli izleyiciler. Gerçekten zorlu bir rakip Karabük. Oturmuş takım. Kolektif futbol oynuyor. Tecrübeli futbolculardan kurulu. Eskişehirspor'un karşısında Hakan'ı geçemedi. Kaleci Hakan şu anda soyunma odasına doğru gidiyor. Maçın kahramanı. Böyle bir güzellik olamaz. Evet değerli izleyiciler, Erhan, Erhan Namlı şu anda Karabüklü futbolcuları tek tek teselli ediyor. Gerçekten çok güzel bir davranış. Harika bir davranış.